Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu yıl itibariyle ilk defa değerli arkadaşlar İç Güvenlik Fakültesine Polis Akademisi öğrenci alımı yapacak. Burada kontenjan, başvuru şartları hakkında bilgilendirme yapacağım. Sizlerden ricam süreci baştan sona takip etmek adına kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlarım. Burada dün itibariyle başvurular başladı. 29 Temmuz tarihine kadar da başvurularınızı yapabilirsiniz Polis Akademisi sitesi üzerinden. Yani buradan. Yine değerli arkadaşlar 40 kadın, 160 erkek olmak üzere toplam 200 öğrenci alımı yapılacak. Ve bu kontenjanın 10 katı kadar da çağrılacak. Onu da belirtmiş olalım sizlere. Bu süreçte yani İç Güvenlik Fakültesinden mezun olan adaylar komiser yardımcısı olarak atamaları yapılacak. Onu da belirtmiş olalım sizlere değerli arkadaşlar. Peki başvuru şartları neler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise ve dengi okullardan mezun olmak, silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak, 18 yaşını tamamladıktan sonra özellikle yaş düzeltmesi yaptıran adaylar için burada burası önemli. 1 Ocak tarihi itibariyle 22 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım sizlere. Yine Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğinde belirtilen herhangi bir sağlığınız, rahatsızlığınız olmaması gerekiyor. Polis Akademisi'nde bu yönetmelikte mevcut değerli arkadaşlar. Onu da buradan sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi arkadaşlar burada yine merak edilen diğer bir konu da puan konusu değerli arkadaşlar. Onu da belirteyim sizlere. Biliyorsunuz 2024 YKS sınavında, AYT sınavında daha doğrusu. Burada eşit ağırlık için 310, sayısal için en az 330, sözel için de en az 350 ham puan almış olmanız gerekiyor bu alıma başvuru yapabilmeniz için değerli arkadaşlar. Burası önemli. Yine şehit ve vazife malulü eş ve çocukları da başvuruda bulunan adaylarında bakın burada yer alan puan türlerinden yine bakın AYT'den eşit ağırlık için en az 248, sayısal için 264, sözel için en az 280 ham puan almış olmaları gerekiyor değerli arkadaşlar. Bakın buradan başvuruyu yapabiliyorsunuz. Başvuruyu buraya tıklayıp başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Yine buradan değerli arkadaşlar başvuru kılavuzuna ulaşabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar onu da buradan belirtmiş olalım. Bakın şehit yakını ve vazife malulü dilekçesi için de buradan ulaşabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Burada kafanıza takılan soruları videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Süreçte elimden geldiğince bilgilendirme yapacağım değerli arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.